Gibi o topraklara gitmesi bizim de huzura kavuşmamıza neden oldu. Hem Cundalı hem Urfalı. Kafiyesi bile Bekir abiye göreydi.
Cunda Urfa. O zaman Cunda'dan Bekir Coşkun doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar derdi. Bir de ne derdi Bekir Coşkun? Urfalıyam ezelden.
Evet Ayşe. Güneş şeyden geliyor. Evet arkadaşlar. Özbek'teyiz. Özbek'te bir denizaltı bulduk. Sonra denizaltı olmadığını öğrendik. Bir profesörün deniz altında araştırma artık gemi mi diyeyim, bot mu diyeyim bilemiyorum. Bunu gördük. Ben de çekim yapmadan şey yapamadım. Evet. Liman İzmir yazıyor. Bakalım nasıl bir şeymiş bu böyle. İlk defa gördük. Şuraya bakın. Ben bunu denizaltı zannettim. Burası Özbek'in yazlık evlerin bir küçük sahili. Çok küçük bir sahil. Bugün hava da çok sakin. Çok sakin bir gün. Pazar günü daha doğrusu. Bugün pazar. Dur şeyi buradan da çekim yapalım. Şeyin ismi şeymiş. Defne SS. Aa, bizim kedimiz de geliyor. Gel piş, piş, piş. Kızım. Kızım gel. Gel. Gel, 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 gel. Güzel kedimiz bizim. Bizi hiç yalnız bırakmıyor. Nereye olsa geliyor. Değil mi pisurum ha?
Evet arkadaşlar, işte böyle. Burası çok küçük bir yer. Burada çok kedi var. Akşam yemeği yerken, daha doğrusu mangal yaparken 7 tane kedimiz geldi buraya. Tabii ki bizim kedimiz de kıskandı. Kızım sen de mi şeysin? Bu kedinin yavruları var. Burası yazlıklara ait bir sahil. Yazlıklardan geliyorlar buraya. Sokağa girelim. Aa, burada çok güzel mandalin ağacı varmış. Bir tane koparalım artık, değil mi? Şöyle göstereyim. Elimde de koparayım bir tane mandalini. Göz hakkı olsun. Evet arkadaşlar. İşte böyle.
Bahçeler çok güzel. Bahçeler çok güzel. Çiçekler. Arkadaşlar buraya Özbek demiştik. Özbek'in yazlık evleri. Ve bir de denizaltı sandığımız bir şey, bot var burada. Size şu pisliği göstermeden duramayacağım. Bakın burası ne kadar bir gölgelik yer. Ama pisliğe bakın. Bakın, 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 bakın. Utanmaz insanlar. Biz de geldiğimiz yere bir mıntıka temizliği yaptık. İki poşet dolusu bira şişelerini çıkardık. Bizim yerimiz de burası. Burada iğde ağacımız var. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.